Sevgili izleyiciler, Diyarbakır programımız hız kesmeden devam ediyor. Şu anda Diyarbakır'ın Kayapınar ilçesindeyiz. Yanımızda mobilyacılık sektöründe markalaşmış ve alanında faaliyetlerini başarıyla sürdürmekte olan bir firmanın işletme müdürü olan Beytullah Bey var. Bakalım bizlere hizmetleri hakkında neler aktaracak. Buradaki faaliyetlerimizi dinlemeden önce ekranları başlarında sizleri izleyen izleyicilerimiz için kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ben Beytullah Şimşek, İstikbal Mağazası'nın, Hasat Mobilya'nın genel koordinatörü ve mağaza müdürüyüm. Geçmişime dayandığınız zaman 6-7 yıldan fazladır bu sektörün içindeyim. Bu sektörün içinde devam ediyorum. Her konuda, her mecrada, her tarafta altında ben varımdır. Sevkiyat olsun, servis olsun, her türlü müşterinin bütün problemleriyle birebir biz ilgilenip kendimiz hizmet veriyoruz. Elimizden geldiği kadar bütün müşterilere sınırsız ve kesintisiz bir şekilde hizmet sunmak.
Beytullah Bey, şu anki lokasyonumuz hakkında bizlere bilgi verebilir misiniz ve hizmetlerimizi nerelere kadar ulaştırıyoruz?
Tabii şu anda bulunduğumuz yer Diyarbakır'da Gazi Kayapınar'da Gaziler'desiniz. Aynı şekilde bizim iki şubemiz var. Şu an buradaki Gaziler Şubesi ve diğer şubemiz Dicle Kent'te Dünya Kavşağı'nda iki şubemiz var. Hedefimiz ikinci şubeyle değil, üçüncü şubeyle ve daha da büyümek ve daha da ilerlemek.
Buradaki hizmetlerinizden kısaca bahsedebilir misiniz?
Tabii ki de öncelikle evlenmeden önceki olan bütün çiftlerimizin ilk çalacağı kapılarından olan ilk çalacağı kapılar bizleriz. Düğün konseptleri halinde ürünlerimiz var. Yatak odasıdır, yemek odasıdır, koltuk takımıdır, masa sandalyedir, tekstil gruplarıdır, halıdır. Bir evin dekorasyonunu ve bir evin dekorasyonunu sağlayabilecek bütün ürünler bizlerde mevcut.
Ürünleri ne kadar sürede teslim ediyorsunuz?
Ürünleri 1 ay 40 gün içerisinde teslimat sağlıyoruz. Bizim hizmetimiz sadece Diyarbakır'da değil, Türkiye'nin 81 iline kesintisiz bir şekilde teslimat ve sevkiyat yapıyoruz. Aynı şekilde Türkiye'ye hitap değil, bütün dünya genelinde biz varız. Her türlü her yere teslimat sağlıyoruz.
Beytullah Bey, sektöre girdiğinizde elbette ki hayal ve hedefleriniz vardı. Şu an geldiğiniz noktada bu hedeflerinize ulaşabildiniz mi ve ilerisi için daha neler yapmayı planlıyorsunuz?
Şu anda istediğimiz hedeflerin belli bir kısmına ulaştık. Şu anda Diyarbakır'da iki mağazamızla Diyarbakır'a hitap ediyoruz. Bizim elimizden gelen Diyarbakır'a daha fazla hizmet verebilmek ve daha da büyümek. Ama elimizde olan istediğimiz şey ise Türkiye'nin dışına çıkmak, ihracat yapmak. Bizim hedeflerimiz şu anda onlar. Daha da büyümek.
Şu anda Diyarbakır Kayapınar'dayız. Peki hizmetlerinizi, ürünlerinizi nerelere kadar ulaştırabiliyorsunuz?
Sadece bizim hizmetlerimiz bulunduğumuz lokasyon Diyarbakır için geçerli değil. Biz 81 ile hizmet vermekteyiz. Aynı şekilde yurt dışına ihracat yapmaktayız. İtalya, Almanya, Fransa, İngiltere gibi diğer ülkelere de hizmet vermekteyiz. Siz şu an Diyarbakır'da lokasyonda bulunduğunuz gibi sizin şehir dışı teslimatlarınız, Almanya ve İngiltere teslimatlarınız aynı şekilde gerçekleşecek.
Beytullah Bey, Hasat Mobilya olarak ithalat ve ihracat sektöründe kaç yıldır faaliyet gösteriyorsunuz?
HASSAD Mobilya olarak ithalat sektöründe 2014 yılından beri hizmet vermekteyiz. 2018 yılından itibaren de ihracata hizmet vermekteyiz.
Beytullah Bey, sizleri diğer firmalardan ayıran özellikler nelerdir? İnsanlar sizi neden tercih etmeliler?
Bizim diğer firmalardan ayıran en büyük özelliğimiz güvenilir oluşumuz ve ürünü zamanında teslimatını sağlamış oluşumuz. Biz ürünleri teslim ettikten sonra zannetmeyin ki ürünler sadece size geldikten sonra iş bitiyor. Biz ondan sonra tekrar takibini sağlıyoruz. Bu ürününüz hasar aldıktan sonra biz 10 yıl boyunca tekrardan sizlere hizmet veriyoruz. Servis bünyesi adı altında her türlü hizmetimizi sizlere sağlıyoruz.
Peki Beytullah Bey, neden mobilyacılık sektörünü tercih ettiniz?
Aslında benim geçmişime baktığınız zaman ben inşaat mühendisiyim geçmişimde. Aile şirketi oluşundan ötürü amcamın yanına geldim. Amcamın yanında amcamla birlikte işleri büyüttük. Şu andaki hedefim onun hedeflerinin üzerine çıkabilmek, daha da büyümek.
Beytullah Bey, bizler de hedef ve hayallerinizin gerçekleşmesini temenni ediyoruz. Peki son olarak ekranları başında bizleri izleyen seyircilerimize neler aktarmak istersiniz?
Öncelikle ekran başından bizi izleyenler herkese sınırsız bir şekilde hizmet vereceğimizi ve güvenden hiçbir zaman şüphe etmemeleri gerektiğini buradan herkese söylemek isterim.
Diyarbakır turumuz devam edecek. Bizleri izlemeye devam edin.